Merhaba Feride Hocam, ben Rümeysa Nur Dağıtmaç, altıncı sınıf öğrencisiyim. Türkçe'de neden sonuç ve amaç sonuç cümlelerini karıştırıyorum. Bana yardımcı olur musunuz?
Merhaba sevgili Rümeysa. Sorun için öncelikle çok teşekkür ediyorum sana. Evet çocuklar, Türkçe dersinde genellikle amaç sonuç ve neden sonuç cümleleri çok karıştırılır. Çünkü ikisini de bağlayan bir için kelimesi vardır. Şimdi size ikisinin de farkını göstermek istiyorum. Öncelikle bir neden sonuç cümlesi yazalım. Neden sonuç cümlesi. Şimdi hemen burada bakıyoruz. Ödevini yapamamış. Şimdi neden sonuç cümlelerinde bir sonucumuz var, bir de nedenimiz var. Buna sonuç, sonuca sebep olan bir neden. Neden sonuç cümleleri aynı zamanda sebep sonuç olarak da geçer. Buna dikkat edin, aynı şeydir. Fark, fark etmiyor. Şimdi çocuklar, ödevini yapamamış bizim için nedir? Bir sonuç. Sonuçta ne olmuş bu? Ee, öğrencimiz ödevini yapamamış. Peki neden yapamamış soralım mı? Ödevini yapamamışı hadi gelin soralım. Neden ödevini yapamadın sen sevgili öğrencimiz? Neden ödevini yapamamış? Maç izlediği için. Çünkü bu çocuk maç izlemiş. Yani sebebi nedir bu ödevi yapamamanın sebebi nedir? Nedeni nedir? Maç izlediği için. Yani neden sorusuna eğer cümle, sonucumuz cevap veriyorsa çocuklar, bu bir neden sonuç cümlesidir. Sonucumuz ödevini yapamaması, nedenimiz de maç izlemesi. Maç izlediği için ödevini yapamamış. Bu şekilde neden sorusunu sorduğunuzda cevap alabiliyorsanız eğer, bu bir neden sonuç cümlesidir. Hemen silelim. Amaç sonucu göstermek istiyorum size. Amaç sonuç cümlemizde de şuna dikkat etmenizi rica ediyorum çocuklar. Bir amacımız olacak. Yani bir neden değil de yüklemin yapılma sebebi bir amaca bağlı olacak. Mesela ailesini görmeye, ailesini görmek için Almanya'ya gitmiş diyelim. Peki burada son şey nedir çocuklar? Sonuç nedir? Almanya'ya gitmesi değil mi? Evet, sonucumuz Almanya'ya gitmiş. Peki çocuklar ne amacıyla gitmiş? Ailesini görmek amacıyla değil mi? Çocuklar şu içinin yerine kaldırdığınızda, eğer amacıyla koyduğunuzda cümle değişmiyorsa, anlamı değişmiyorsa bilin ki bu amaç sonuç cümlesidir. Neden gitmiş diye soram- soramıyoruz. Çünkü bunda bir yani Almanya'ya gitmesinin nedeni değil, tamam mı? Buradaki bir amaç var. Yani burada amaç ailesini görmek. Sonucumuz ne? Almanya'ya gitmesi. O yüzden Almanya'ya gitmesinin amacı neymiş çocuklar? Ailesini görmek için, ailesini görmek amacıyla. İşte bu şekilde amaç sonuç ve neden sonuç cümlelerini de ayırt edebilirsiniz.
Merhaba Feride Hocam, ben beşinci sınıf öğrencisi Meyra Karakuş. Fen bilgisi dersinde eklemler ve kemikler konusunda karıştırıyorum. Bana yardımcı olur musunuz?
Merhaba sevgili Meyra. Eklem ve kemikler konusunda takıldığını iletmişsin bizlere. Evet, hepsini bir örnekle hemen açıklayalım kısa kısa. Şimdi çocuklar, iskelet sistemi biliyorsunuz ki e, eklemler, kaslar bunlardan oluşuyor, kemikler değil mi? Şimdi genelde şunu bilmenizi istiyorum. Kemiklerde, eklemlerde, kaslarda hepsi üçe ayrılıyor. Üçün dışında bir sayı yok. Yani kemikleri biz nasıl adlandırıyoruz? Hemen şöyle yazalım. Kemikler üçe ayrılıyor. Uzun kemik, kısa kemik, bir de yassı kemik. Şimdi hepsine birer tane örnek verelim. Uzun kemik, özellikle bu çok sorulur çocuklar. Yani öğretmeniniz şunu genelde, ben de fen bilgisi öğretmeni olduğum için en uzun kemiğimiz hangisidir çocuklar, en kısa kemiğimiz hangisidir diye genelde yazılılarda da sorarlar. Şimdi en uzun kemiğimiz hangisidir biliyor musunuz çocuklar? Bizim şuradan başlayıp şu diz kapağımıza kadar uzanan uyluk kemiğimizdir çocuklar. Uzun kemiğe örnek olarak uyluk kemiğini verebiliriz. Bakın uzunun u'su, uyluğun u'su. Unutmayın, tamam mı? Kısa kemiğe ne verebiliriz çocuklar? Kısa kemiğe bilek kemiklerimizi verebiliriz. Bakın el bilek kemiklerimiz, ayak bilek kemiklerimiz değil mi? Bilek kemiklerini verebiliriz örnek. Yassı kemiğe de kafatasını verebiliriz. Ya da işte kalça kemiğini verebiliriz değil mi çocuklar? Buna da örnek olarak kafatası kemiğimizi verebiliriz. Şimdi geldik eklemlere. Eklemlerimiz de üçe ayrılıyor çocuklar. Bir oynar eklemimiz var. Bir yarı oynar eklemimiz var. Bir de çocuklar oynamaz eklemimiz var. Bu oynamayla alakalı. Bakın bir oynuyor, bir yarı oynuyor, bir de hiç oynamıyor. Oynamaz eklem. Peki bunlara ne örnek verebiliriz? Oynar eklemlere mesela çocuklar ne verebiliriz oynar eklemlere? İşte el, kol, ayak bilekleri değil mi? Bilek diyorum, kemiklerimiz. El, kol kemikleri, eklemleri daha doğrusu. Yarı oynara ne verebiliriz? Mesela omuzlarımız değil mi? Ya da omurgamız değil mi? Bunlar nedir? Yarı oynar. Omuz ya da omurga. Peki oynamaz ekleme ne verebiliriz? Mesela bizim vücudumuzda oynamayan eklem ne var? Gene kafatasını verebiliriz. Bakın yassı kemik olarak. Yassı kafatasını verebiliriz. Oynamaz olan eklemlere. Bu şekilde kolayca eklemleri ve kemikleri ayırt edebilirsin Meyra'cığım. Teşekkür ediyorum sorun için.